Mustafa Erhan Hekimoğlu'nu. Mustafa Erhan Hekimoğlu ceza sahasına girdi. Joao Mario, Joao Mario kaleci Christopher Knet. Jurasek rakibinden çok iyi sıyrıldı. Jurasek çevirdi. Orada savunmada çok kritik bir müdahale. Gruplara yükselecek. Şimdi St. Pölten tehlikeli geliyor. Bir ara top. Ersin Destanoğlu açıldı ama topa sahip olamadı. Şimdi Carlson içeri kesti. Seken top. Ceza sahası dışından bir deneme. Orada savunmadan seken top taca gidiyor. Artık ilk yarının normal süresinin bitimine yaklaşık 8-9 dakika civarında kaldı.
Bu arada
Şimdi sert bir müdahale. Orada hakem de Markus Hameter geldi. Sarı kartını çıkarttı. Oldu maalesef sakatlığı nedeniyle. O da bugün şans bulabilir ve ilk yarının bitiş düdüğü çalıyor Markus Hameter tarafından.
ve ikinci yarı maçın hakemi değişmeyen tek o herhalde. Hameter'in düdüğüyle başlıyor. Emirhan'ı stoper ikilisinde görüyoruz. Şimdi sol kanattan orta kafa ve gol geliyor. Beşiktaş'ın bu sezon ilk golü Semih Kılıçsoy'dan geliyor. Kale sahası ön çizgisi üzerinde gerçekten ilk 45 dakikada o beklenen gol gelmedi ama ikinci yarının hemen başında 49. dakikanın son saniyelerinde o gol geliyor Semih Kılıçsoy'la. Can Keleş de yine kiralıktan dönen oyunculardan bir tanesi. Can Keleş arka direğe doğru orta kafa ve bir gol daha geliyor. İkinci gol Salih'in golü. Salih Uçan. Beşiktaş ikinci yarıya gollerle başladı sevgili izleyiciler. 53. dakika.
8 dakika içinde de farkı ikiye çıkarttı Beşiktaş. Semih Kılıçsoy ve Salih Uçan'la. Şimdi tehlikeli bir atak. Sağ kanattan hızlı geliyor Beşiktaş. Tehlikeli bir pozisyon. Uzaklardan bir deneme, savunmadan sekti. Gedson Fernandes topla buluştu. Gedson, Emrecan. Emrecan kesti. Orada dokunamıyor kimse. Tayfur Bingöl'le hızlı çıkmaya çalışıyor şimdi siyah beyazlılar sağ kanattan. Tayfur Bingöl bindirdi sağ kanattan. Can Keleş topla buluştu. Can Keleş topu sol ayağına aldı. İçeri çevirdi. Demir Ege Tıknaz. Demir Ege vuruyor. Son anda savunmadan sekti top. Gedson Fernandes, Salih Uçan. Salih denedi uzaklardan. Savunmaya çarpan top köşe vuruşuna gidiyor.
Ata ikinci yarıda biraz daha gençlerin fırsat bulmasıyla bir pozisyon daha, son dokunuş Tayfur'dan geliyor. Can Terzi'nin de sol kanattan sert bir ortayla gönderdiği top. Şimdi bir hata, gol pozisyonu dışarıya. Salih. Salih Uçan.
Krasniqi'den bir top.
Hakem offside bayrağını kaldırmadı. Kasparek rakibinden sıyrılıyor. Ancak ardından galiba kalktı offside bayrağı. Çünkü orada bir duraksama gördük ama Beşiktaş artık belki de maçın son köşe vuruşunu kullanacak Can Keleş'le birlikte. Can Keleş paslaşarak kullandı. Gedson Fernandes ceza sahası dışında pasını verdi. Semih Kılıçsoy vuruyor, savunmadan sekiyor top. Beşiktaş 3. gole Semih Kılıçsoy'la yaklaştı ve maç sona eriyor. Beşiktaş Avusturya kampındaki ilk hazırlık maçında St. Pölten'i Semih Kılıçsoy'un ve Salih Uçan'ın kaydettiği gollerle 2-0 mağlup ediyor.